Aleykümselam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elmas bire kasacağız. O zaman sizleri daha çok bekletmeden hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan hepinize merhaba. Ee, çok uzun zamandır video e, atamadım. İşte işlerim falan vardı. Bir de şu lise, e, liseler için uğraştım arkadaşlar. Ve şimdi tam gaz vid- video çekmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma ab- e, abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone atan herkese öpüyorum. iki üç günden beri elmasa k- e, kastığım için arkadaşlar uykusuzum falan, hiç yani uyku dü- düzenim mahvoldu diyebilirim sizlere. Şimdi mavi kankam neredeymiş?
Anlıyorum.
Ne mavisi? Yeşil bu arada. Buraya gel kankam. Şimdi uzun zamandır video çekmediğim için artık video çekmeyi vesaire vesaire onları unuttum. Evet, yeşil kankamı çok güzel bir şekilde elemeyi başardık. O zaman tam gaz ileriye gidelim arkadaşlar. Ve kırmızıya giderken siz de aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hello. Heh. Evet. Mavi kankamı aşağıya attım. Maviler e, biraz iyi oynuyor gibi benziyor. Hemen yukarı çıkarsak çok güzel bir şekilde maviye doğru geçebiliriz. Mavi kankamla... Oo, sen beni nasıl öyle fırlattın ya? Evet. Evet ar- arkadaşlar, bir talihsizlik falan oldu. Bağlantı koptu.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
<laughs> Mavi kankamın hızlı bir şekilde elemem lazım. Çünkü adam baya baya bize tilt oldu diyebilirim size. Hemen şöyle turuncuya doğru hızlıdan bir gidelim arkadaşlar. O T N T koydu kankam. Evet, çok güzel bir şekilde kendini aşağı. Ah be. Kankam buraya gelmen lazım artık. Ara sıra boş yapıyorum. Nedense artık video çekmeyi de unuttum, video çekmeyi çekmeyi. Öldük ama turuncu kankamı kırmaya başardım arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde tekrar tekrar kankamızı bir tilt edelim. Ondan sonra gelip bizi kırması falan.
Ee, bunlar burada bir şeyler deniyor ama ne, ne deniyor hiçbir fikrim yok. Oh.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
iki ve bir atınca böyle oluyor nedense. Her seferinde ölüyorum, güçsüz falan kalıyorum. Hiç de hoşuma gitmiyor bu tür şeyler.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Ben daha düz yolda yü-, yürüyemiyorsam daha ne yapayım arkadaşlar yani. Daha düz yolda yürümeyi beceremedim. Turuncular büyük ihtimalle bize gelecek de. Adamlar orada kendi kendine bir şeyler deniyor. Büyük ihtimalle God Bridge yapıyor kankam. Evet, buraya yol çekmeyi başarmış. Hayır. Turuncu baya baya bize tilt oldu hemen. Bakın arkadaşlar, hemen şöyle taktiksel çal-, çalışırsak
<laughs>
bir tık kötü oynamış olabiliriz. Kanka öl artık, öl öl öl. Pa. A-, hayır. Bu, bu videonun nedense çok boş yaptım. Nedenini ben de bilmiyorum. Uzun zamandır artık video çekmediğimden dolayı benim mental çöküş falan. O. Ve evet arkadaşlar, elmas bir olmayı başardık. Hemen, e, şurada da sol altta görmüş olduğunuz gibi, e, bize verilen, e, işte he-, hediyeler falan var ar-, arkadaşlar. Allah herkese nasip etsin diyorum ve hemen kırmızıya doğru bir uçalım arkadaşlar. Kırmızı yan bezde can çekişiyor. Ben ara, ara sıra ne yaptığımı hiç anlayamıyorum nedense ya. Çok boş boş ha-, hareketler yapıyorum. Evet, neyse, burada öldük. Arkadaşlar videomuz da buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.